Wey, bo çi digerî vira lawo vot? Allah Allah. Turist no hatin vî çûyê. Wey dihine wey baqila. Neyse. Terki deware her jî dîsa nêzîka herim hindê here va çi hatiye çi. Selamun aleyküm.
Welcome. Ve aleyküm selam.
Selam selam.
Yeah. I understand to you.
Çi digeriye? Ne arıyorsun bira? Çi digeriye?
I like to hear and yayla I coming via.
Yayla.
So this.
Yayla.
Yeah, yeah.
Yayla digeri.
Yeah, beautiful, wonderful. I like to this here.
Allah Allah.
And the air, hava hoş.
Oğlum tu kura ho tu.
I like to airlines in Istanbul to Adıyaman to Sincik Yayla.
Yayla.
Yes.
E tu çi digeriye?
I like to this mount, mount. I mountaineer, dağcı.
Ha.
Sever dağları.
Dağ.
Yes.
Tırmanıyorum böyle.
Yes, yes, brother, yes. Enter. What do you do to here?
Türkçe ne zanıyor?
Sen var ne aramak burada?
Ben şivan şivan çoban.
Çoban.
Çoban. Hani
Ha. Gıdık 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 gıdık.
Gıdık.
Gıdık gıdık.
Gıdık,
Yes, gıdık gıdık. I understand to you.
<laughs> Hey.
What tea?
Tea.
I drink tea to he.
Çi ya?
Yani ben az önce çay aradım bulamadım.
Bu Türkiye kısıyor ya.
Yani naturally sometimes here biraz Turkish zani.
Turkish.
Yes.
Turkish.
No, yes.
E ben de az onu.
No silly.
Turkish Turkish.
Turkish, Murkish.
Yaylı.
Ha o.
Yaylı.
İyi.
Gider. Evet. Çay içer.
Ah, thanks, thanks. I thanks.
Tenekesi oğlum. Çay çay.
Brother, Sakin, little.
Tamam.
Tamik miming.
Tamam.
Are you drink?
Tamam, tamam.
Tank, think.
Tamam. Tamam.
Yes.
Tamam. Peki.
To hear beautiful. I like to hear. This wonderful. Pır harika o.
Ha Ben var onu sormak.
Ha?
Ben var onu sormak.
Ne demek?
Yayla güzel.
Yayla güzel, hoş, buş, ne hoş.
Ya ne boşu oğlum, boşta gıcık alıyorum ha.
Wonderful, wonderful yani pır hoş. Pır hoş.
Oo. Peki bu Kurmancî kelime.
Yes.
Adıyaman'da öğrendin?
Yes, yes, yes. I coming to Nemrut Mount.
Nemrut Mount.
Nemrut Mount. I little sing.
Nemrut Mount.
And ding.
Nemrut Mount, gri karkuş gömlek.
No, no, you don't know. Tu nizanû, bro.
Yok la.
Ho, ho.
Bu Kurmancî dizanî ya.
Same same times, middle times.
Tu çend zimanı dizanî?
Oo, 10 language.
Which?
10 ziman.
10. 10.
Yeah.
Ya devê xwe vek çend tê yanî?
Oh, you don't know to me. I love KFC.
Ya oğlum, kirfî tu nakî değil mi?
Axî, habîbî, Sultanî, wow, xoşî moşî.
oğlum. Tu kirfî nakî değil mi?
No, no, no.
Zimanê gawirû tu diwê.
I am English, but I am Muslim, Muslim.
Hem Müslüman.
Yes, English Muslim.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah, Subhanallah, Allahu Ekber.
Elhamdülillah.
Maşallah, maşallah.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Var biz de Müslüman.
Ya maşallah, ben ente merak etmek senin bu göbek.
Göbek.
Nasıl etmek? Ben zayıf. Nasıl olur göbek?
Oğlum siz gidiyorsunuz Amerikan salata.
Yes.
Fast food.
Oh, okay.
Ondan sonra pizza.
Pizza.
He, pizza.
I don't like this.
Biz çulluk.
Yes.
Tereyağı. Yok.
What is this?
Yağ, yağ.
Tereyağı.
Ayran böyle yoğurt.
Yoyuk, yoyuk. <laughs> Okay, okay.
He, ayran.
Understand. Oy.
Ondan sonra süzerler, yağ çıkar, yağ.
What, what, yağ mu?
Aha, dedi.
Ha, oil, oil, oil. Okay, oil, oil.
Ondan sonra Ayran.
full oil.
Acı ayran, biber, culup. Yani isot, isot. Ayranın içine culup.
Culup?
He.
Ha, culup.
Ondan sonra bir saat var beklemiş ki içer. Ha, hava. Oh, mis gibi.
Air wonderful. I like this air.
Peki, hila va hava ha hey?
Maalesef nothing. So this I to here. Ben ondan dolayı burada.
He. Rahatsızlık var.
Rahatsızlık yok ama sende biraz var.
I understand.
Oğlum sen deli misin? Ben akciğerini soruyorum, akciğerini.
Estağfurullah. Ha, pardon, pardon.
Akciğer ha burada.
Akciğer, elhamdülillah, pir başa.
Ha, sen dağcısın ondan.
I mountain air climb, climb, climb to air, wonderful.
Ya çi rındık la. Vallahi.
Oh, oh, oh.
Da oğlum tamam ne dedim camer camer hoş.
Ah, I beautiful, wonderful.
Hoş.
Thanks, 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 Thanks.
bir şey.
Maşallah, ente think.
Bu ya?
I'm living in Texas City. Texas City.
Allah. Texas.
Yes, I Texas. Horse tık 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 cımbır lop gulu gulu gulu. Bak.
Hasp.
Horse.
Hasp. Burada hasp.
Ha, siz ne diyor? At, at.
At, at.
Ah, yes, yes. Eşek değil.
E bu sağ rüya.
No, no.
He, sağ hasbe.
This is I living in Texas City.
Oğlum Mefhum nakim tava kurmucu zanım ya.
Ne diyor? Ben Texas'ta yaşıyorum. Texas'ta şapka.
Şapka.
Burada neydi?
Puşi.
Muşi, huşi.
Puşi, puşi.
Nexoşi.
La puşi.
Puşi değil, alo.
Ya bir tane koyacağım. Misafirsin oğlum ya.
Pardon ya sen bana hakaret mi, küfür mü?
Yok yok canım benim.
Ha, okey, okey.
Aferin, aferin.
Ya helal, ya helal.
Tamam, aferin.
Helal umma.
Peki kî te hare?
I don't understand you. Repeat, repeat.
Repeat ya.
Bir daha söyle, anlamadım.
Sen burada uçak.
Yes. Flying air.
He?
Woo!
He.
Ah, okay. I waiting to here today. Today?
Tu.
Yes.
Dudu.
Yes.
Duruyor.
Okay.
Te kurama o.
Ho ho ho. In the here yayla çadır.
Çadır da onu.
I sleeping.
Xırxır ejdik yen hala va.
Ah, Var yayla pır xırxır.
Vay vay. Pır xırxır.
Yes.
He, bunun amacı belli.
Where are you from?
Sen tek yatıyorsun. Hırhır yapıyorsun.
Yes.
Tek yatıyorsun, o yüzden rahatsız oluyorsun, dağlara çıkıyorsun yazın.
Oh, I living air. Do you know me? I mountain.
Mefhum nakime ke va çe ya.
Wonderful. Yeah, are you living to here? Where are you from?
From.
The Kudariye.
Ha.
Yes.
Ay vedarim.
No.
Çinno.
Memleket.
Memleket. Hofra.
O burada uyuyor.
Yok.
Sen kekik, bizin, kar.
Yok. Yok. Kerti oğlum.
Estağfurullah yo.
Estağfurullah oğlum.
Yo, yo.
Tu çi Müslümani hoy?
I am Muslim. Evrenseli.
Evrensel.
Yeah, world in the world.
Evrensel ki gutun dünyayı.
Yes, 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 yes. Bravo, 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 bravo.
Hazır memleket vire. Vir çadır.
Yes.
Çadır.
Yes.
Memleket vire, çadır da.
Okay, okay, okay.
Vire dedim mi?
Yeah.
Keri kere, o vire tane ne, ne? Bu bölge.
Lo, keri ente, yani sen.
Sen.
Sen, O bir dakika ki.
<laughs> Sen, sen. Texas keri.
Do you live this,
Ya Kurmancî bi, Tirkî bi, oğlum ya.
yani, Yani sen var burada yatmak, yaşamak.
He.
Bura nasıl? Güzel.
Burası çok güzel.
Wonderful.
Bizim eve gel, misafir ol.
Ben misafir olayım.
Misafir, misafir. Ha, misafir demek nedir biliyor musun?
Ha, ben
bir yani, dakika. Ha. Misafir demek sen, ben, ikimiz gidelim.
yes, Oui.
He. Yemek. Çok perver.
Çok perver.
Sizin gibi değil.
Yani perver, ver, ver, ver.
Ya pervane değil, değil oğlum.
Ha.
Perver demek misafiri çok sevmek, hoş.
ha, ha, Yani
misafir geldi çok sevinir. Güler. <laughs>
Böyle dalga geçer.
No, no.
Ha.
Misafir bizim eve geldi, ev, ev. Ha, çadır.
Okey, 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 okey.
Çadıra geldi, biz çok sever.
Sever.
Ya, o böyle sarılırlar ha böyle.
Ha, maşallah.
Ha, böyle sarılırlar.
Oh.
Ha, böyle sarılırlar ha. Sizde?
Sen maşallah. Ne derler?
El hareketi yapma.
Yo, estağfurullah.
He.
Yo, I looking to you, you, honey, honey. Yani maşallah kalıp ayıya benziyor.
Aslan, aslan.
Ha, öyle mi? Aslan ayı.
Aslan.
Aslan ayı.
Ayı sensin. Beyaz ayı.
Benzemiyor.
Benziyor, kutup ayısı.
No, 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 no.
Çi no?
Kutup money free too.
Va hadi iyisin.
Ahi, ahi. Do you love me, ni fi si? Do
Aç tarafı.
Yi.
Ver, ver, tarihun vira fira. Hadi bebe.
Sen var, Sen var kafada kontak.
anlamıyor, anlamıyor.
Ben teşhis etmek.
Ben mi kontak, sen mi kontak?
I normality, I in the living Texas City, I coming here.
Ha,
ama you dini.
Sen komik.
No, no, no.
Ne?
I
Ha, beyin çalışmıyor, akılsız.
To you, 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 okey. İyi tespit kendinde için.
<laughs> Bak, kafe bir no şugulî ya, ev bir açıdan anlaşmış. Zaten ki kaf bişugulî, no hot ver ya.
Looking to here. I now in the this ring from
Ya oğlum, Tirkî bibi, Tirkî, Kurmancî. Tu tawa dez monu dizunun.
Law kundir. Ben var yaşamak burada. Zaten Türk iş, Kurmancı iş bilsen fazla.
E, o söyle, anlıyorum.
E, sen de anlamıyor, kapasite tune.
Çi kapasite tune ya?
Uf.
Misafir ne ya, yek tane min elde xiste ya.
Sen ne dedi?
Dedim çok iyisin.
Okey, okey.
Ha, okey ya.
Sen burada para kazanabilir.
He.
Nasıl?
Ben bunları topluyorum.
Ohi, ohi. Yani oha.
O İngilizlere satıyorum.
Oo. Nasıl?
Alıyorum, topluyorum, satıyorum.
Bunlar sana çok batmış galiba.
Yok, İngilizler eşek gibi, onlara yediriyorum.
Oh.
Ya.
I understand.
<laughs> Ben Müslüman yemiyorum.
Sen var.
Müslüman bölgeye vermiyorum.
أنا Muslim.
E tamam, sen yeme.
Habibi, تعال غني.
Sen yeme. Ama ben götürüyorum İngilizlere satıyorum. Eşek gibi yesinler.
Do you know Arabic language?
<coughs> Lan ne Arap oğlum, Kürdüm Kürt. O sıcak.
Arabi, Arabi.
Sıcak sıcak.
Hot. I very hot.
Ro ro. Ro. Ro.
Ru.
Ro. Şimdi bu kafaya güneş.
Hah.
Güneş zonu.
Oh, I like sun, sun very shiny.
Hani şu şey görünen Heh.
Okay.
Şimdi sen tüfek kullanmıştık ya.
Yes.
Ben de bunu.
I am cowboy.
Ben de süvari.
Ho.
O ya.
Senden
Hakikat nerede çıkıyor?
Senden ancak çoban oluyor.
Nerede çıkıyor? Yok,
Süvariymiş. Zaten çobanlık yapıyor.
Çoban ne? Çoban en iyi meslek.
Kalıba bak, kafaya bak.
Bu Türk kası.
Oh, oh, oh. Onlar yağ yağ.
Türk kası, Türk kası bak.
Oil, oil. This oil.
Bak bak.
Oh.
Bak, gördün?
I
Hep Türk kası. Türk var benim gibi olmak. Benim gibi değil, Türk değil.
Last month I am from in Arabia.
Last month. Bu sıcakta montu ne yapacaksın?
Mısır'ya.
Mısır.
I think I'm going.
Üçü Mısır'ı.
Mısır, Firavun. I am pyramid.
Ha, Firavun o batan. İnşallah hep batar.
Yes. Yes. Ben var orayı görmek.
Buraya geçeceğim.
Gitti, geldi. Uhu.
Oo.
Ya.
Çitil Erindi.
Wonderful, wonderful. Yes. Yes. This o da bir what bir. Bu da başka bir dil. 10 dil ben bilir.
Başka bir 10 dil.
Yes.
Sen Nivi nivi.
Ama nivi nivi. Zi zi.
Küfür etmiyorsun yani o aralarda.
O araya karıştırıyor. Beğenmediği adam oldu mu sayı.
Sayıyor.
Yani sana da biraz saydık.
Ben de küfür sayayım.
He?
Bana.
No, no, no.
Bana saydın.
Çaktırmadan.
Kere ya.
Oo.
Ya oğlum benim gibi adama küfür söylenir mi ya?
Senin gibi adam.
He?
Yok.
Allah'ım yarabbim ya bu sinir etti beni ya.
No, sakin, Sakin, sakin. Şimali, şimali, şuti, muti.
Ya ne şimali ya?
şüve, şüve, şüve.
Ne şimali?
Ohi.
Tu İngiliz hati
What? Wait, wait, wait. One minute.
Kas
One minute, one minute. Sakin ol.
Minute ya.
Sakin ol. Çarpar ya.
Sen.
Bir şey yani bu pari pata.
Tamam.
Tu.
Kes nizane ki ay ebi misafire xwe kuta kirine, ebi yekî rê xwe şaş kiriye garîbanekî.
Tomorrow.
Nizane ki tum şey yani.
No, do you know me? Tomorrow I going to there. Ben var gidecek. Gitme. Bekle.
Anlaşmışlar ama
Bekle, sakin ol, sakin ol.
Kim?
Bir dakika sana var.
Ben sinirleniyorum ya.
Ben var sana bir şey sorma.
Ha, sor gideyim.
Sorma.
Sor.
How old your years? Yaş kaç?
Yaş.
Yes.
Ne yapacaksın?
Sormak.
Sen söyle.
My life old, I am 33 years old.
My nif ser hezar. My nif ser hezar.
Oha.
Oha sana, çüş sana.
Sen var ne demek? Yaş kaç demek?
Ser hezar demek.
Maşallah, maşallah.
He, bu dağlarda Hava güzel.
Tam sıyırmış. Vida gevşemiş.
Vida çi? Bende vida yok oğlum, ayarı yok.
Balata şaft kaymış.
Hiçbir şey yok bu bende.
Kaymış, kaymış.
Bu dediğin arabalarda olur.
If you want come our city, I seni tedavi ederim.
Sen.
Yes. I am doctor, doctor.
Doktor.
Yeah.
<laughs> Ne tu çoban ya.
No problem.
Aynı buna mı? Ho a, ho tu.
No, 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 no.
He.
Aramızda fark var. Seninle benim aramda fark var. Fark var. Okay.
Benimle senin aranda zaten fark var.
Okay, you understand.
Okey ya.
Understand,
Ben burada tertemiz dağlarda çobanlık yaparım. Koyunumu güderim, peynirimi yerim.
Ha.
Siz pizza yersiniz.
No, no.
Fark var.
I drink pizza. No drink.
Fast food yersiniz. Fark var.
No, no, no. I am Muslim.
Ya Müslüman.
I drink peynir, cheese, meat, Ondan sonra runi, çuluki.
Tabii canım ya. Oho. Çuliki. Sanki çok var.
Yes. Yeah, hungavi, bal, bal. Honey, honey, money.
Şöyle neredeydi? Bunu anlat bunu.
No, no, o this para.
Bunu anlat.
Olmamak.
Lan ne cacığı, çobanım oğlum, çoban, çoban ya.
Tamam, çoban cacık. Cacık çoban.
Çobanım. Çoban cacık olur mu?
Olur, olur, bal gibi.
Sen gibi koyunları otlatıyorum ya.
No, no ya. Sen koyuna bile çoban olmamak, kaçma.
Ya hayret bir şey ya.